Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün hazırlayacağım öksürük şurubu için bir tane soğana ihtiyacımız var. Soğandan bir kapak kestim. Soğanın düz durabilmesi için de alt tarafını düzelttim. Soğanın ortasını boşaltıyoruz. Herhangi bir aletle orta kısmındaki fazla soğanları alalım. Dilerseniz bir çorba kaşığı da kullanabilirsiniz. Soğan çok güçlü bir antibiyotiktir. Özellikle soğuk algınlığında, nezlede, gripte rahatlıkla kullanılır. Küçük çocuklarda geçmeyen öksürük krizlerinde soğan çok büyük bir yardımcıdır. 2 büyük diş sarımsak kullanacağım. Bıçakla sarımsağı küçük küçük parçalara ayırıyorum.